Bolluk ve bereket için terkip. Çok kez tecrübe ile sabittir. Ramazan ayının son cuma günü okunan bu duanın faydası ve tesiri oldukça büyüktür. Önümüzdeki bir sene boyunca borca girmemek, var olan borçlardan kurtulmak, parasız kalmamak ve bir sene boyunca bolluk ve bereket içinde yaşamak için okunması önerilir. Bu uygulama sadece Ramazan ayının son cuması sala ile ezan arası yapılmalıdır. Ramazan'ın son cuma günü sela okunduktan sonra Araf suresi onuncu ayeti ve Sad suresi elli dördüncü ayetleriyle birlikte Arapça olarak yazılarak cüzdan içine para konulan yere koyulur ve oradan bir dahaki seneye kadar hiç atılmaz. Senesi dolunca da aynı zamanda değiştirilir. Yani yenisi yazılır, eskisi suya atılır. Araf suresi onuncu ayeti kerim ve Sad suresi elli dördüncü ayeti kerim Arapça ve Türkçe açıklamalar olarak videomuzun sonunda bulunmaktadır. Uygulamanın aslı Araf suresinin onuncu ayetidir. Ancak bazı yerlerde Sad suresinin elli dördüncü ayetinin de eklenmesinin faydalı olduğu söylenmiştir.